Vay be, ne kadar demokratik bir yaklaşım ya. Yani Türkiye'de olmaz denen bir şey yok. Halk mı karar verecekmiş buna? Yani bakanlığın herhangi bir genelgesi veya bakanlık bu olacak demeyecek. Buna halk karar verecek. Okul aile birliğiyle velilerin vereceği verecekleri bir karar mı daha doğru diye sorarsanız bence yanlış bir şey. Bunu zaten anket yapmaya gerek yok. Çünkü biz anketlere yaşayan bir ülke olduk son dönemde. Zaten veliler bunun serbest olmasından yana. Ben de kişi olarak serbest olmasından yanayım. Ama şu var. Bu dönemde şimdi Türkiye'de zengin ve fakir ayrımı çok büyük olduğu için bir tanesinin çocuğu çıkar gelir markalı bir elbiseyle, diğer çocuk da dizinde veya omuzunda yamalıkla gelirse bu AKP hükümeti için pek iyi bir gelişme olmaz. Ama bunu bir standarda koyarsan, serbest olmasına rağmen belirli bir standarda koyar ve bunu uygularsan tabii ki olabilir. Ben her zaman için özgürlükten yana bir insan olarak tabii ki serbestlikten yanayım. Hala Türkiye'de biliyorsunuz beyaz yaka, siyah önlük olan yerler var. Ama bence velilerin ve okul aile birliğinin vereceği bir karar değil bu. Çünkü sonucun ne çıkacağını ben biliyorum zaten. Veya tahmin ediyorum. O yüzden anket deyince bu hükümetin çok iyi alışkanlığı, biliyor musun? Her konuda anket yapmak. Tebrik ediyorum, bu konuda anket yapacaklarmış.
Sivil kıyafetle gidilmeli bence. Daha rahat oluyor. Kışın ve yazın daha iyi oluyor. Ama bir kötü yanı var. Şey olarak başka okullardan gelebiliyorlar. Başka kişiler tanınmadığı için girebiliyorlar. O kötü yanı oluyor.
Bence sivil olmasın. Okulun kendine ait forması olsun, o daha iyi olur. Ya sivil de olur da belki fakir çocuklar da görünce onlar da belki üzülebilir. Benim de böyle kıyafetim olsaydı öyle derler, ondan dolayı. Ya üniformalarda bizimkine göre okullar, diğer okullara göre bilmiyorum ama bizimkinde ya şey verilirse kısa kollu ya da olanlar da bizde var mesela bizim okulda. Ya öyle daha iyi olur yani. Ya hem yağmurda kazak da var. Öyle.